Hatay'dan. Az önce taş kömürü ekibinden bahsettim. Onun kurtarma görüntülerini biraz sonra ekrana taşıyacağız. Bu görüntüler Hatay'dan sıcağı sıcağına. Kurtarma görüntüleriyle birlikte ekiplerin nasıl mutlu olduğunu, nasıl sevindiğini ve dua ettiğini hep birlikte gördük, tanık olduk. Hatay'dan bir kurtarma haberine, bir mucize haberine daha hep birlikte tanık oluyoruz sevgili seyirciler. Ama sessizlik isteniyor zannediyorum. Bir yandan konuşurken bir yandan da kulağım Hatay'da, sanıyorum enkazın altından başka bir iz aranıyor. Bir hayat var mı? Bir ışık var mı?
El sallayarak onu kurtaran ekiplere elini tuttu, elini bırakmadı. Evet, şu anda ambulansa bindirildi. Şu anda ekipler onu bekliyorlar.
Evet sevgili seyirciler, görüntüler Hatay'dan. Hatay bu depremde çok büyük hasar aldı.
Hastaneye götürüldü.
Pek çok kişi hayatını kaybetti. Bu depremde 29.605 kişiyi kaybettik. Ve Hatay'da, Kahramanmaraş'ta arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Adıyaman'dan görüntüler getirdik ekranlara.